Araştırma Fabrikası olarak bu videomuzda Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında büyük bir rol oynayan Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Franz Ferdinand ve eşi Sofia suikastinin ayrıntılarını derledik. yirmi yıl süren düşüşün ardından İngiltere, Prusya, Avusturya, Rusya ve yeniden monarşiye dönen Fransız imparatorları yeni bir gücün yükselişine hiç de sıcak bakmıyorlardı. Habsburg veliahtının Saraybosna ziyareti göz önüne alındığında felaketin ayak seslerini duymak hiç de zor değildi. Napolyon savaşlarından sonra bin sekiz yüz on beşte Viyana'da toplanan büyük devletler güçler dengesi kavramını ortaya attılar ki bu sayede sürekli ittifakları önleyerek güçleri dengelemek istiyorlardı. Böylece tek bir devletin süper güç olmasına karşı güç birliğine gidilmesi kararlaştırıldı. Bundan sonraki seksen yıl boyunca birçok savaş yapıldı. Bu dengeleri ilk bozan olaylar bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz yetmiş bir yıllarında Fransa ile Prusya arasında başlayan savaş ile Almanya'daki birleşme savaşları oldu. Napolyon savaşlarından utanç verici yenilgilerle ayrılan Prusya, Kuzey Almanya'daki küçük ve ayrı devletleri birleştirip Prusya Krallığı'na bağlı tek bir devlet haline getirmeyi planladı. Bu plan son derece zekice yola koyuldu. Planı uygulayan, belki de Avrupa'nın on dokuzuncu yüzyıldaki en büyük devlet adamı ve modern Alman devletinin kurucusu olan Otto von Bismarck'tı. Bu yeni devletin ortaya çıkışı Fransa'ya pahalıya mal oldu. bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz yetmiş bir savaşlarında Alsas ve Lorraine'i oluşan yeni devlete kaptırdılar. Bismarck, diplomatik açıdan zor bir dönemece girmiş ve Viyana Konferansı'nda ortaya çıkan prensipleri tamamıyla benimsemişti. Fakat hiçbir zaman Fransa ile dengeli bir ilişki içinde olamayacağının farkındaydı. Fransa, ilk fırsatta kaybettiği toprakları geri almak isteyecek, bunu yaparken de dünya barışı için nedenle büyük bir tehdit oluşturduğunu düşünmeyecekti bile. Bu değerlendirmeler ışığında Bismarck dış politikada üç prensip oluşturdu. Birincisi, hiçbir zaman Rusya ile karşı karşıya gelmemekti. bin yedi yüz ellilerde Prusya, Rusya ve Fransa'yı karşısına aldığında bütün ülke yerle bir olmuştu. İkinci prensip ise her ne kadar Germen asıllı bir ülke olsa da Avusturya ile çok yakın ilişkiye girmemekti. Çünkü Avusturya ve Rusya Balkanlarda her zaman düşman olmuşlardı. Son prensip ise İngiltere ile iyi geçinmekti. İngiltere ile ticari alanlarda her zaman ortak olmuşlardı. Aynı zamanda ortak bir kültüre sahiplerdi. Fransa'ya karşı duruşları da oldukça benzerdi. Viyana Konferansı denizlerdeki hakimiyeti İngilizlere vermişti ama tüm ülkelere de denizlere açılma konusunda hiçbir sınırlama getirmemişti. Bu sebeple İngiltere ile zıtlaşmak akıllıca görünmüyordu.
Ancak bu dengeler ikinci. Wilhelm'in Prusya tahtına çıkışıyla birlikte sona erdi. Wilhelm dış politikada prensipleri olan biriydi. Fakat çevresindekiler genç Almanlardan oluşan yeni bir nesildi. Çevresindekilerin düşünceleri milliyetçilik ve ırksal kıskançlık üzerine şekillenmekteydi. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda İngiltere, Fransa, Belçika ve Hollanda tüm Batı Avrupa'dan daha fazla toprak kazanmıştı. Bu sırada Almanya ulusal gururu gereği kendi payına düşeni almak istiyor, Rusya ve Avusturya ile ilgili tutumlarını da değiştirme yoluna gidiyordu. Onlara göre Rusya bir devdi ve daha da büyümesi için bu ülkeye yardım göndermenin bir anlamı yoktu. Öte yanda bir de Avusturya vardı. Ulusal kimlikler sebebiyle Avusturya'da on dokuzuncu yüzyılda karışıklıklar baş göstermişti. Wilhelm zamanın geldiğini düşündü ve tahta geçer geçmez yola koyuldu. Birkaç sene içinde artık yaşlanmış olan Bismarck'ın da aradan çekilmesiyle Wilhelm Rusya ile olan yardım anlaşmasını yürürlükten kaldırdı. Alman donanmasının yeniden yapılanma programını başlattı. Afrika'daki ve Pasifik'teki bazı bölgelerde kolonileşme çabalarına girişildi. Wilhelm'in yaptıkları milliyetçi Almanlar arasında da heyecanla karşılandı ve desteklendi. Fransa, otuz yıl önce kaybettiği yerler yüzünden intikam hırsıyla Rusya ile gizli anlaşmalar yaptı. Bu sırada Almanya'da gizlice Avusturya'ya istediğin gibi hareket et ve ilerle. Arkanda daima bizi bulacaksın mesajını gönderdi. İngilizler, Hollanda ve Belçika ile ortak hareket edeceklerini, Kuzey Deniz'in güneyindeki sahilleri inmeyi deneyecek her gücün karşılarında kendilerini bulacaklarını söylediler. Bu şekilde tarih bin dokuz yüz on dört Saraybosna ziyaretine geldi. Bu ziyaretin arkasındaki mantık hiçbir zaman bilinemedi. yedi yıl öncesinde Avusturya, Bosna ve Hersek'i Osmanlı İmparatorluğu'ndan savaşmadan almıştı. Bu bölgede günümüzde de olduğu gibi birçok etnik grup yaşamaktaydı. Sırplar, Hırvatlar, Slovenler, Arnavutlar ve Bosnalı Müslümanlar. Kıvılcımı ateşleyen ise onun varisi Arşidük Ferdinand oldu. Ferdinand, Saraybosna'yı ziyaret etmeyi planlamıştı. Ülkenin istihbarat birimleri Bosna'daki Sırp terörist grupların bir suikast hazırlığı içinde olabileceğine dair duyumlar almışlardı. Fakat bir şekilde bu duyumlardan Ferdinand'ın hiç haberi olmadı. Belki de her şey apaçık ortadaydı ama bazıları Ferdinand'ın uyarılmamasının nedenini ona bağlayacak bir suikast sonucu Sırplara savaş açabilmenin mazereti olarak gösterdiler. Saraybosna'ya trenle gelen Ferdinand ve eşi üstü açık bir arabayla şehir merkezine doğru yola çıktılar. Karakoldan yola çıkmasının ardından suikastçiler gerçekten de pusu kurmuşlardı. Arabanın izleyeceği yolun haritasını elde etmişler ve aralarında iş bölümü yapmışlardı. Her grup görev yapacağı yerde konumlanmıştı. Konvoy şehir merkezine yaklaştığında içlerinden biri bombanın pimini çekti ve konvoya doğru fırlattı. Fakat fırlattığı bomba yanlış arabaya doğru gitti. Bomba patladı. Konvoydakilerden bazıları yaralandı. Bu olaya rağmen Ferdinand turun devam etmesi için ısrar etti.
Konvoy şehir merkezine girdiğinde suikastçilerden biri olan Princeps yanlış yerde beklemekteydi. Çünkü kendisine yanlış bilgi vermişlerdi. Boş bir caddenin köşesinde bekliyordu. Bu caddeye konvoyun uğraması planlanmamıştı bile. Ferdinand şehir meydanında konuşma yaptı, halkı selamladı ve programını tamamladı. Ancak bundan sonra Ferdinand'ın şoförü yolu karıştırdı ve yanlış bir sokağa girdi. Hatasını anlayınca bir an durdu ve geri dönmeye karar verdi. Princeps kurbanının birkaç metre ilerisinde olduğunu gördü. Silahını Ferdinand ve eşinin üzerine doğrulttu ve bütün mermilerini boşalttı. Ve böylece yirmi yıllık bekleyiş çatışmaya dönüşmüştü. Avusturya, Sırbistan'a savaş açmak için artık bir mazerete sahipti. Planlı olup olmadığı hiçbir zaman bilinemeyecek olsa da Ferdinand suikastin ardından ülkesine götürüldü ve üçüncü sınıf bir cenaze töreniyle gömüldü. Belki de sadece savaşın başlaması için feda edilmiş biriydi. Sırbistan, Rusya'dan Panslav dayanışması adına destek istedi ve artık Rusya da işe karıştı. Bu sırada Avusturya, arkandayız mesajını hatırlatarak Almanlardan yardım istedi. Almanya da artık işin içindeydi ve Rusların geri çekilmesi için müdahale etti. Wilhelm, Ruslardan para musluklarını kesince Fransızlar derhal Ruslarla ittifak içine girmişlerdi. Almanya, Fransa'nın Rusya ile birlikte hareket edeceğini bildiğinden Fransa'ya saldırdı. Bunun için de Belçika'dan geçmek zorundaydı. Ama bu yolla İngilizlerin de savaşa girmesine neden oluyordu. Sağduyu sahibi tek ülke en azından bir süre için İtalya'ydı. Avusturya ile ittifakı vardı ve bir yıl sonra savaşa katıldı. yirminci yüzyılın başında dış politikadaki yüksek ideal ve arzular onlarca milyon insanın hayatına mal olurken Avusturya, Rusya ve Almanya gibi devlerin çöküşüne komünizm, faşizm, İkinci Dünya Savaşı, Soğuk Savaş ve nükleer silahlanma adına da zemin hazırladı. Buna benzer videoların devamı için kanalımızı takipte kalın.